Marina! Marina aç kapıyı!
Adoni?
Çekil, çekil. Kapa kapıyı, kapa.
Agapimu. Çok derin bu yara. Hastaneye götüreyim seni.
Yok, ufak bir sıyrık.
Bir sıyrık mı?
<laughs>
Sen bu yarayı gördüğüne emin misin?
Hastane olmaz.
Neden? Ne işlere karıştın sen?
Marinam, sevgilim. Bak şimdi sana söyleyeceklerimi dikkatlice dinle. Beni gördüğünü kimseye söylemeden kumandan Filipos'a gideceksin. Ve sana söyleyeceklerimi harfiyen ona ileteceksin.
Neler oluyor Adoni?
Korkmak yok. Dediğimi yapacağına söz ver.
Söz.
Albay bize ateşle karşılık verdi, sonra da kaçtı. Kalabalığın içine karıştı.
Ama fazla uzağa kaçamaz. Askerler ateş edince vuruldu. Gözlerimle gördüm.
Kaçacak çok fazla yeri yok. Er ya da geç bulacağız Albay Adonis'i. Aramaya devam edin.
General.
Asker bırak gelsin.
Miralay'ım, vaziyette bir değişiklik oldu mu?
Arıyoruz hala.
Aslına bakarsanız ben de bunun için gelmiştim Miralay'ım. Uzak bir ihtimal belki, lakin bu Adonis'i bizim tabernada çalışan Marina ile defaatle pek samimi görmüştüm. Hatta birkaç gece de beraber çıktılar tavernadan.
Öyle mi?
Miralay'ım bugün tavernaya da gelmedi.
Bu kadının evinin nerede olduğunu biliyor musun sen?
Rumların Şinadika mahallesi numara 7.
Her yere bakıp orayı aramamak olmaz. Biz gider derhal bakarız. Sağ ol Yakup. Asker, takip et.
Gir.
Kumandanım, bir kadın sizinle görüşmek istiyor.
Ne var? Uğraşamam şimdi, gönder gitsin.
Kumandanım çok ısrarcı. Önemli bir haberi olduğunu söylüyor. Muhakkak sizinle görüşmek istiyormuş. Eski yaverlerinizden birinin yakın olduğunu söylüyor.
Adı neymiş?
Marina.
Alın içeri. Rahatsız edilmek istemiyorum.
Emredersiniz kumandanım. Buyurun efendim.
Marina. Söyle bakalım. Adoni nerede Marina?
Benim evimde kumandan.
Yakup'un söylediği mahalle bu. Bir an evvel bulalım şu evi. Bu ev. Ya. Etrafını sarın. Kapısını çalın. Açan olmazsa kırarak gireceksiniz. Tamam.
Diavole.
At silahını. Senden cevabını beklediğim tek bir sual var. Bu işi tek başına yapmış olamazsın. Sana bu emri kim verdi? Söyle.
Bir Yunan'la, hatta bir Yunan subayıyla sevgili olmaya cesaret edebilecek bir Türk kızını öldürmek için kimseden emir almama gerek yok.
Benim kızım yürüyecek ama sen bunu göremeyeceksin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.